Değerli izleyicilerimiz, gerek ana vatanımız Türkiye'den gerekse dünyanın pek çok noktasından bizi izleyen herkese sağlıklı ve mutlu günler diliyorum. Bildiğiniz üzere Avrupa şu anda koronavirüsün adeta esiri olmuş vaziyette. Bütün ülkelerde vaka sayıları geçen yılki rakamlara ulaştı. Bunun yanı sıra yeni yasaklar da gündemde. Hollanda'dan bir son dakika açıklaması var. Koronavirüsle ilgili olarak 1 Şubat'tan itibaren aşılarını zamanında yaptırmayanlara uluslararası seyahat sertifikası yani aşı sertifikası verilmeyeceği ifade edildi. Bunun yanı sıra değerli izleyicilerim, Hollanda'daki durumda her geçen gün ağırlaşıyor, vaka sayıları artıyor. Pek çok bölgedeki hastanelerde yoğun bakımlarda yer yok. Diğer bölgelere hastaların kaydırıldığı yönünde haberler alıyoruz. Değerli izleyicilerimiz, geçici bakan yapmış olduğu açıklamada Avrupalı meslektaşlarının da kendisinin bu görüşlerini benimsediğini, Avrupa'nın pek çok noktasında da artık aşı olmayanın seyahat etmesinin engelleneceği yönünde fikir beyan ettiğini söyledi. Değerli izleyicilerimiz, Avrupa Komisyonu yeni seyahat kurallarının 10 Ocak'tan itibaren geçerli olacağını ifade etmişti. Yani yeni yasakların ancak bu tarihin 1 Şubat'a ertelendiğini anlayabiliriz yapılan bu açıklamadan. Değerli izleyicilerimiz, Hollanda'nın geçici Sağlık Bakanı şunu söylüyor. Sınırları açık tutmanın iyi bir yolu ve bu nedenle ülkelerin güçlendiricilerin geçerliliğini koordine etmesi önemli diyor. Yani sınırlar açık kalsın ama bu aşı olmayanları hiçbir şekilde almayalım açıklaması. Değerli izleyicilerimiz bakın. Burada şöyle bir tablo var. Vaka sayıları artıyor, hayatını kaybeden insanların sayısı artıyor. Hala siyasetçiler almış oldukları tedbirler sanki başarılıymış gibi üzerine yenilerini ekliyorlar. Eğer başarılıysa geçen yılki rakamlarla şu anki rakamlar neden aynı? Tüm sıvılanmaya, tüm kapanmalara, tüm yasaklara rağmen görüyoruz ki vaka sayıları geçen yılla aynı. Peki alınan bu tedbirlerin başarılı olduğunu iddia edebilir miyiz? Ya da bu siyasetçilerin bu işi, bu krizi doğru düzgün bir şekilde yönettiğinden bahsedebilir miyiz? Benim fikrim, ben siyasetçilerin büyük bir basiretsizlik içerisinde olduğunu, almış oldukları hemen hemen tüm kararların yanlış olduğunu düşünüyorum. Eğer doğru olsaydı vaka sayıları ve hayatını kaybeden insanların sayısı bu kadar artmazdı. Hollanda hastalarını başka bir yere gönderiyor. Almanya'ya bakıyoruz, pek çok yoğun bakımda yine aynı şekilde yer yok. Belçika, Avusturya daha da artıyor vaka sayıları. İngiltere'de patlama var.
Norveç, İsveç, İsviçre hepsi aynı arkadaşlar. O zaman ortada bir yanlış var demektir. Bakın bu sıvılar çıkarken bu sıvıları bulanlar ne dediler? Tamam, biz bu işi çözdük dediler. Şimdi ne diyorlar biliyor musunuz? Özlem Şahin, Özlem Türeci ve Uğur Şahin bir açıklama yaptı. Şunu söylüyorlar. Son açıklaması bu bakın. Bu koronavirüsten hafif bir şekilde kurtulmanızı sağlar. Daha önce ne diyorlardı? Bu virüse yakalanmanızı engeller diyorlardı. Bu sıvılar, buldukları sıvılar. Şimdi ağız değiştirdiler. Başka şeyler anlatıyorlar. Değerli izleyicilerimiz, gerçekten insanoğlu çok acınacak bir hale getirildi. Aç kapa aç kapa oyun oynuyorlar. Bunun ardından da yetmedi, yeni yasaklar getiriyoruz diyorlar. Şimdi alınan bu karar bize gösteriyor ki artık sıvıları vurdurmayanlar evinden çıkamayacak. Zaten pek çok ülkede şu anda bu sıvıları vurdurmayanlara para cezası, eğer devam ederseler vurdurmamaya hapis cezası geliyor. Bunlarla ilgili yasa tasarıları şu anda Avrupa'nın hemen hemen bütün ülkelerinde hazırlanıyor. Önümüzdeki günlerde de bunlar hayata geçecek. Şimdi arkadaşlar bu sıvılar piyasaya çıkmadan önce zorunlu değil diyorlardı değil mi? İsteyen olur, isteyen olmaz. Ama öyle bir noktaya getirdiler ki şimdi sıvı olmayanları bu işin baş sorumlusu ilan ettiler. Ardından da onları ev hapsine alacaklar. Olmadı para cezası, olmadı cezaevi. Şimdi arkadaşlar sakın beni yanlış anlamayın. Ben hani sıvı karşıtlığı falan yapmıyorum. Ben sadece politikacıların bizlere oynamış olduğu oyunları kafalarında dönen 1000 tane tilkiyi anlatmaya çalışıyorum. Siz sıvıları vurdurursunuz, vurdurmazsınız. Bu sizin bileceğiniz bir şey. Herkesin doktoruna danışmasını tavsiye ederim. Bunun dışında benim senin adına şunu yapacaksın, bunu yapacaksın, şu sıvıyı vurduracaksın demek gibi bir şansım, böyle bir lüksüm yok ki. Sen bilirsin. Ama siyasetçiler sen bilirsin demiyor. Ben bilirim diyor. Bunu vurduracaksın. Eğer vurdurmazsan seni evinden çıkarmam diyor. Başka bir ülkeye gidemezsin. Türkiye izne gidemezsin diyecek. Vaka sayıları göreceksiniz. Mart'tan sonra düşmeye başlayacak yavaş yavaş. Haziran gibi falan normale dönecek geçen yılki gibi. Sonra vatandaş izne gidecek, Türkiye'ye gidecek, oraya gidecek, buraya gidecek, gelecek. Geldikten sonra Eylül ayı itibariyle vaka sayıları artacak. Tablo bu. Görünen köy kılavuz istemez. Tıpkı bu yıl olduğu gibi gelecek yılda aynı şeyleri konuşacağım ben. Ama siyasetçiler neden böyle oluyor ya da biz nerede yanlış yapıyoruz ya da bugüne kadar almış olduğumuz bu tedbirler neden işe yaramadı diye kendilerine bile sormuyorlar.
Bırakın ona buna, kendilerine bile sormuyorlar, gerçekleri görmek istemiyorlar. Kıymetli izleyicilerimiz, bindik alamete, gidiyoruz kıyamete. Şu anda Avrupa'nın pek çok noktasında koronavirüse yakalanan pek çok vatandaşımız var. Hayatını kaybeden insanlarımız var. Durum ağırlaşıyor. Benim buradaki sitemim, alınan tedbirleri önümüze dediler ki bu işten kurtulmak için bunu yapmak zorundayız. Peki yaptınız, insanlar size inandı, güvendi, söylediklerinizi yaptı. O zaman şu anki durum nedir arkadaşlar? Bu tablo neden bu kadar ağır? Ben bunu anlayamıyorum. Muhatap yok. Hiç kimse başarısızlığı kabul etmek istemiyor arkadaşlar. Hiç kimse ama. Ne bilim insanları, ne siyasetçiler, ne bunu satanlar, hiç kimse. Konuşmak bile yasak arkadaşlar. İnanın bana yasak. Krizi yönetemiyorlar. Krizi yanlış yönetiyorlar. Yüzyılda bir meydana gelen böylesine bir salgın döneminde Avrupa'da yaşayan pek çok insan ekonomik olarak sıkıntının içerisine düştü. Vermiş oldukları sosyal yardımlar yetersiz arkadaş. Vermiş oldukları sosyal yardımlar yetersiz arkadaşlar. Bunu defalarca anlattım. Şu anda Avrupa ülkelerinde en az %20 enflasyon var. Gıda ürünlerine son bir yıl içerisinde en az %25 zam geldi. Sosyal yardımlar aynı, maaşlar aynı. Bakıyoruz bir taraftan zamlar devam ediyor. En ucuz market dediğimiz marketlerde bile Avrupa'da şu anda büyük bir pahalılık var. Almanya'da, Fransa'da, Hollanda'da, İsveç'te, İsviçre'de, Norveç'te, Belçika'da, Avusturya'da, İngiltere'de hepsinde arkadaşlar. Yani sadece yaşamış olduğunuz ülkede değil. Ama siyasetçilerin bir araya gelip toplanıp konuştukları tek bir şey var. O da yeni yasaklar. Başka biz bu vatandaşa şu kadarlık bir ek ödeme yapalım. Şu kadarlık sosyal yardımına zam yapalım. Emeklinin maaşı yetmiyor. Bak bu aç kalacak yoksa şu kadar zam eklemesi yapalım diye bir konuşma yok arkadaşlar. Yeni yasaklar, yeni vergiler diye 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 vatandaşı çileden çıkardılar. Alınan tedbirler madem yerinde, kardeşim bu yoğun bakımlar doluyor diyorsunuz, doldu diyorsunuz, dikkat edin diyorsunuz. O zaman almış olduğunuz tedbirler bu kadar yerinde ve doğruysa bu yoğun bakımdaki insanlar kim? Uzaylı mı? Uzaydan mı getirdiniz? Mozambik'ten mi? Gambiya'dan mı? Kongo'dan mı? Papua Yeni Gine'den mi getirdiniz bu hastaları? Nereden getirdiniz merak ediyorum. Gerçekten ya bizimle dalga geçiyor bu siyasetçiler. Hastaneler doldu diyorlar. Hani almış olduğun tedbirlerle hastaneler dolmayacaktı? Hani vaka sayıları bu kadar artmayacaktı?
Gerçekten arkadaşlar herhalde bizim Alzheimer falan olduğumuzu falan düşünüyorlar. Hatırlamayacağımızı, yapmış oldukları açıklamaları bu siyasetçilerin unutacağımızı falan düşünüyorlar. Değerli izleyicilerimiz, siz de lütfen görüşlerinizi videomuzun altında bulunan yorum bölümüne yazarak bizlere iletin. Bizleri gerek ana vatanımız gerekse dünyanın pek çok noktasından izleyen vatandaşlarımızdan tek bir ricamız var. Videolarımızı beğenmeniz ve kanalımıza abone olmanız. Görüşmek üzere, hoşça kalın.